Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Skibidi Tuvalet modu oynuyorum arkadaşlar. Ben de göreceğim sizlerle birlikte nasıl bir mod olduğunu. O zaman hadi videoya geçelim. Ekranı yansıttım arkadaşlar. Aha, ooo. Bir dakika, şu an yansıttım. Evet, gayet güzel bir silahımız var. Bakın nişan da alabiliyoruz. Ee, silahın mermileri. İşte arkadaşlar, Barcelona şapkasını niye takmadınız dediyseniz, yani düşündüyseniz bunu şeyden takmadım, canım istedi. Vallahi billahi canım istedi. Aha bakın, hatta burada. Al. Tamam şimdi ee, oha. Be careful in mob hunger. Oo, acıkma da varmış lan. Burada bir şey yok. Biraz sesi açıyorum. Aa, oha. Neydi o? Kameraman lan. Oha, kameraman. Kameraman bir tane daha. Altın var. Bak bu güzelmiş. Şu demirleri de alalım. Başka güzel odun alalım. beş, altı, yedi. yedi oldu. Oo, oo. on numara, on numara, on numara. Of of. yirmi üç tane odunumuz oldu. Şimdi bunlardan şöyle meşe yapalım. F B I gibi girelim. F B I open the door diyor böyle. O zaman gidelim. Küçük adam. Neydi lan? Çocuk adam.
Acısız bir tek adam. Bu çocuk adam.
Tamam şimdi. Bu kamerameni şöyle bir koyup denemek istiyorum. Oha. Bana vurdum, ona saldırıyor mu bana? Oha. Çok güzel oğlum. Peki silah modunu ekstra ekledim. Bakalım vuruyor mu? Ne olur vur. Oha oğlum, çok iyi. Çok iyi. Silahımız. Mermisi miydi babanın? Tamam, devam edelim. Kameraman koyacağım bir tane daha. Bir tane daha koydum. Amacımız skibidi tuvaletleri öldür. Skibidi.
Gitti ya o kadar şey değil mi lan? Ya oğlum. Öf. Baştan odunları. Odun da çok iyiydi ya. Hepsi gitti ya. Hay böyle işin ben. Abi çok kötü oldu ya. Keşke ölmeseydim. Şöyle yapayım. Heh, tamam. Arkadaşlar keşke ölmeseydim ya. Abi silahım vardı. O bir tane daha şey var. Arsa mı ne deniyor onlara? Koruyucu. Dur lan. Öldüm sandım. Düştüm ya. Buraya nasıl gideceğim? Aha. Yukarıda bir şey var. Gidiyorum oraya doğru. Oo top. Ne? Ne? Oh, kameraman. Bir tane daha kameraman. Kameramenler çok işe yarıyor abi. Altınları alalım. O elmas! Elmas! Elmas çıktı. Elmas çıktı lan. İnanamıyorum. Yuh. Oğlum çok iyi. üç altınımız da var. Güzel ama önce pompa yapmamız lazım. Pompa nasıl yapılıyor tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu daha çıkıyor mu lan? En üstte sandık vardır. Of. Abi bu şanstır işte bak. Buna şans derler he. Şansa inanmayanlar. Şansa inanmayanlar daha ne olsun abi? Daha nasıl bir şans olabilir ki? Ah kolum ağrıdı lan basmaktan. Arkadaşlar normalde bugün G T A beş videosu çekecektim. Hulk falan Spider-Man hepsinin addon, addon'un yani eklemiştim oyuna. Birden save etmedim. Yani oyuna girdim tamam. Birkaç saat böyle elimle koydum koydum adamları Menyo moddan. Yanlışlıkla adam değiştirdim. Adam değiştire bastım. Adam değiştire bilerek bastım. Model Changer'dan, karakter değiştiriciden suikastçı yaptım. Oyun dondu, kapandı. Ben de çok sinirlendim. Tam kalkıp gidiyordum içeri. Aklıma Minecraft videosu çekmek geldi.
Oo, gayet güzel bu arada. Bunu kaçta öldürüyor? Oo, bu çok vuruyor oğlum ya. İyi bir şey mi? Öldürme beni he. Bak öldürürsen bozuşuruz. Bir canım var. Abi can bulmam lazım. Hayır ya, öldüm ya. Ya şimdi Skibidi tuvalet gelecek. Skibidi tuvalet mi, Creeper mı diyeceğim şimdi ben de mal gibi. <laughs>
Mi yoksa Creeper mı? Bence Skibidi.
Ne alaka ben de anlamadım. Skibidi tuvalet dendi ya, aklıma hep o geliyor. Biraz şey oluyorum ben, biraz sinirlenmek geliyor böyle yerlerde. Ama sinirlenemiyorum. Yoksa ben biraz biliyorsunuz sinirlenebiliyorum anne çok. Telif hakkı geliyor. Çocuğum, çocukları olumsuz etkiledim diye şey geliyor, uyarı. Direkt altmış ustayım. Abi ben az önce nerede öldüm arkadaşlar? Burası benim pompayı al. Yo. Hemen gene girelim o zaman. Aa, kankam oyunda. Tamam. Ee, gir gir gir. Az önceki yer değil mi oğlum? Az önceki yerse var ya. Kaç? iki dakikam boş yere gitmiş olur. Yok, bir dakika falan. Az önceki yer ya. Atla lan aşağı. Ölüyor mu? Ölmüyor. Aşağı atla. <laughs> Test. Test var ya, tavşanlara öyle test yapıyorlar. <laughs> Oo geliyor ya. Su neredeydi abi benim az önce öldüğüm? Pompayı kaybedemem ya. Çok özel bir şanstı o. Burada değil miydi oğlum? Ben burada şey yapmıyor muydum? Yok. Gitti artık pompa. Gitti ya. Burada çıkarsa var ya. Bu kanalı on bin abone yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? on bin. Tabii ki çıkmayacak ki. Niye böyle bir iddiaya giriyorum ben de anlamıyorum. Çıkmayacak ki. Niye çıksın? Keşke çıksaydı ya. Cidden on bin aboneyi çok istiyorum. Abone olup like atarsanız ulaşabilir, ulaşabiliriz arkadaşlar. Bunu koy. Oo. Oo. Lan bu da benimle birlikte merdiven iniyor oğlum.
Çok korkunç bir bakış attı bana ama ne yapalım? Ee, kameramenlere vurmadığımız sürece koruyor bizi. Böyle, böyle bir şey de yapıyor bazen. Skibidi tuvalet öldürünce. O böyle of ya, güzel ama güzel. Kameramenler güzel abi. Bir Titan Speakerman çıksın var ya. beş yüz lira onun değeri. Ha, buradan çıktık. Akşam oluyor ya. beş altınım var. Aa bak, Skibidi tuvalet. Mi creeper mı? Creeper mi ne ya? Creeper mı? Bak öldürürsen var ya beni. Bir Skibidi tuvalette bu kadar uğraştım lan. Wow, güzel yapmış. Cidden güzel yapmış D N Z abim. Boş. Aldık tabi. Almasak şaşardım. Ölsem var ya. Abi oyunu kapatıp giderdim. Yok, buradan girdik. Şuralara bakmadık. Şuralara da bakmadık. Abone olun. Abi niye abone olmuyorsunuz ki, anlamıyorum. Ana. Ya. Abi. Bak. <laughs> Bak küfür etmek geliyor. Edemiyorum. Oha. Yuh ya. Ya gide gide ona mı takılırım ya? Koskoca ormanda. Skibidi tuvaletler her yerde ya. Ne? He. Tamam. Ee, buradan girdik mi? Girdik. Aa, şuraya girdik. Aa bak, şuraya gitmedik abi. Şuraya gitmedik abi. Abi tek başıma.